Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size arabamızı gösteriyorum. Tamam. üç, iki, bir. Doğan S L X paket. bir nokta altı I E motor. Arabanın dışı. Altı konjantlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bagaj. Ses sistemi, basbot. Anten. Yukarı çıkar mısın? Çıkmıyor. Canı sıkkın. Tamam. Sizlerle beraber şimdi arabanın şoför koltuğuna bineceğiz. Şurada bir açılmıyor. Açıl artık. Seni açmakla uğraşmak istemiyorum. Niye açılmıyorsun? Bir saniye. Heh, açıldı. Açıl. Bekler misiniz iki dakika? Heh, açıldı. Tamam. Evet. Arabaya bindik. Arabanın içindeyiz. Direksiyon. Korna. Tofaş Doğan S L X. Hidrolik pres direksiyonumuz. Çok güzeldir kendisi. Vites. Radyo. Her zamanki gibi Pioneer. Tamam, kapandı. Şimdi dörtler. Gördüğünüz kadarıyla yanıyor. Tamam, şimdi size arabanın ışığı gördüğünüz kadarıyla dur. Buradan tam görmeyebilirsiniz. Çünkü sabah bas sistemler. Burada da bir tane var. Gaz, fren, debriyaj bunlar. Hangisi hangisi gaz, fren, debriyaj bilmiyorum. Şurada direksiyonu ayarlama yeri.
Korna çalmayı çok seviyorum. Şimdi biz sizlerle beraber dıştan farlar açıkken bakalım. Dörtler de yakalım. Otobu gibi maşallah. Arkaya bakalım. Arkası da böyle. İçinde bir şey yok. Tamam, bagajları kapandı. Neyse, kapanmış işte. Yanlardan hiçbir şey yok. Anten niye kendi kendine yamulup yamulup duruyorsun? Tamam, arabaya binelim. Durun, belki şimdi görebilirsiniz. Neyse, boşver. Arabamız. Şimdi sizlerle beraber arkaya bakacağız. Arkada bas sistem, bas boot, şişe. <laughs> Bunun neden burada olduğunu sormayın. Mont. Ve arabanın ta kendisi. Gaz, fren, debriyaj. Ayağım çok güzel yetişiyor bakın. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bu arabayı direksiyon seti olarak kullanabilirsiniz. Tabii eğer bir yere gittiğinizi düşünürseniz. Yani çocuklar için Tofaş güzel bir araba yani. İnsanlar arabaya binip arabayı böyle sürebilirler. Çocukları da arabaya binip böyle oynayabilirler. Direksiyon çok güzel. Ha dur, bir şey göstermeyi unutmuşum size. Şuralar falan yanıyor. Buralar yanıyor mu bilmiyorum. Kapatalım bir. Ha, ya, yanmıyormuş. Burada bunun kumandası var. Şunun dur, yanlış tutuyorum. Ses açıp kısabiliyorsunuz. Durdurabiliyorsunuz. Ses var. Buradan kanallar mıdır nedir? Arabamız böyle. Şurada bir şey var. Neyse, bunlar boş ver. Çok güzel nur topu gibi arabadır kendisi. Şurada sağ sol sinyal yeri var. Çok güzel. Silecek. Arabanın anahtarı.
Güzeldir. Şimdi şöyle koyalım. Arabamız böyle güzel mi? Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Eğer arabamız güzelse yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bir tane daha korna çalalım. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.